Ben bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu arada ben bir şeyden 2-3 tane efsanevi çıkardım. Şöyle bir karakter çıktı bu arada. Güzelse yani geliştiririm, daha yeni bir karakterim. Evet arkadaşlar, oyuna geçelim o zaman. Yani bu full kasmaya çalışacağız. Benim şöyle bir hilem var. Çalıklara saklanıp full atıyorum böyle. At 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 atıyorum direkt. Hemen ya olmadı. En küçük olsaymış. Aldım bir kere. Tamam iyi. Bas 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 bas. Yürü git şimdi. Hadi bakayım. Poco'yu bizim takımdan biri öldürdü. Tamam. Sen hayırdır? Baba sen hayırdır? Ha, sağ ol. Gol. Oğlum bu nasıl bir isim? Lan! Ben ya. Al şunu. Poco'ya bak lan. Tamam, kazandık. Dur, takımımı ben çağıracağım da Türk yok hiç. Neyse boşver. Benim bir tane arkadaşım var. Onu atarım ben. El Primo yeni şeyim bu arada. Ya şu hiper şarjdan ben almak istiyorum ama alamıyorum. Al bir tane. Ha, bu. 3 tane kaldı. Ama Barley daha iyi. Çok öldürüyorum ben Barley'le. Bak işte bunu çıkardım şimdi.
La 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 la. Sen? Trene bak mı? Vay, Rodrigo yedi. Real Madrid dedi kesin. Bas bas bas. Go go go. Go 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 deyince aklıma bir şey geliyor. Bir YouTuber geliyor. Neydi ya ismi? Bu kadar. Helal lan Rodrigo'yu. Aa, ben olmuşum lan yıldız. <laughs> Ya katılmasın neyse, boş ver. Bazen eski gerekiyormuş. 8 bit alacağım ben. O güzel çünkü seviyorum ben. O güzel bir karakter. Kok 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 bas bas bas. Hadi. <laughs> Hadi bakayım. Aç şuradan. Bay bay. Bay bay babacığım. 8 bit. Al şuradan. Geldim oraya kadar da öldüm. Brawl Stars'ta ben kızım diyenler var ya. Bence net erkekler. Yürü git şimdi. Ulti açma. Sakin olacağız. Ulti açmadan çok sakin bir şekilde. Ha, yürü git. Ben bunları bir ulti çakacağım, bekleyin. Hayırdır, hayırdır. Hayırdır, hayırdır, hayırdır sen kardeş. Kardeş misin baba? Hayırdır.
Oo. Ben derim 8 bit bu yüzden seviyorum işte. Belki bir sonraki bölümümüzde şey yaparız arkadaşlar. Ya Colt yaparız veya El Primo. Veya bir El Primo ile bir oynayacağım. Merak ediyorum çünkü. Merak ediyorum. O şey aldım ya. Nasıl olacak? Beyler şu Emz çok güzel bir karakter. Ah. Disko topu gibi açıyorum. Bas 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 bas. El Primo is king. Vurdum, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Hakan Çalhanoğlu. Hadi gel coşalım. Hadi git. Hadi. King. Şöyle bir gönderelim. Öleceğim büyük ihtimalle. Vurdu, gol oldu. Hakan Çalhanoğlu. Hadi gel coşalım. Ya dal şuna. Vur.
Boom. El Primo is King lan. Oyundan çıktım ben. Bir saniye, kulüpte. Ben de iki saniye. Dur lan. Bir şey var orada. Yok, olmuyor mega kumbara. Neyse beyler, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.